Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Anneler Günü olduğu için özel bir otobüs tasarımım olacak Anneler Günü için. Bunu sadece iki uygulamayla yapacağız. Tabii ki öncelikle Google'dan otobüs template'i indirmemiz lazım. Otobüs şablonu her zamanki gibi yapmayanlar ilk defa yapacakları için Google'a girsin. Google'dan otobüs skin template'i yazıyor gördüğünüz gibi. Oraya girip istediğiniz modeli, mesela resimlerde resimler diyeceğiz. Buradan sağdaki gördüğünüz şu sağdaki dokunduğum beyaz yuvarlağı görüyorsunuz, döndürüyorum. Bu Travego X, Mercedes Travego X için. Dediğim gibi istediğiniz alttaki soldaki şu, bu da Setra 431 için. Buradan modelleri indirip dilediğiniz modelde skin'i indirip daha sonra indirdikten sonra tabi resmi tıklıyoruz şu şekilde, örneğin göstereyim size. Böyle dokunduktan sonra üstüne 1-2 saniye dokunuyoruz ve resim indir, resim paylaş çıkıyor. Resim indire dokunuyoruz, indiriyoruz. İndirdikten sonra Google'dan çıkıp PicsArt'a geliyoruz. PicsArt'a geldiğimiz zaten için burada yapacağımız tek işlem şöyle alta görünen şu yanıp sönen artıya dokunuyoruz. Şuradan düzenlemeye başla. Buradan skin'i bulup indirdiğimiz skin'i, ki daha önceden indirdiğim için şöyle mesela ben de burada altlarda, sizinki üstte olacak indirdiğiniz için, yeni indirdiğiniz için. Şöyle tıklıyoruz. Ekrana böyle reklam gelecek. Üst sol köşede çarpıya basıp kapatıyoruz. Ve bu şekilde önümüze gelecektir. Buradan çıkartmalar yapıyoruz. Çıkartmalar diyoruz. Altta görmüş olduğunuz gibi dokunuyoruz. Şöyle ara butonuna basıp anneler günü diyelim. Zaten anneler yazdığınızda üste çıkacaktır. Dokunuyoruz. Buradan istediğimizi seçip otobüsü şekillendiriyoruz. Bunun için 500 ve üstü beğeni gelirse arkasından takımların Türkiye Ligi'ndeki Süper Lig olsun, Birinci Lig olsun takımların Otobüs giydirmesini yapacağım. İnşallah sizin sayenizde 500 beğeni gelecektir. Herkes annesini sonuçta sever. Ya da buradan indirmek istemiyorsanız galerinizde illaki annenizin resmi vardır. Kendi annenizin resmini yapmak istiyorsanız resimlerden, galeriden seçebilirsiniz. Aynı şekilde PicsArt'ı yüklediğinizde çıkacaktır illaki. Şuradan güzel resimleri, yazıları bulalım, şekillendirelim otobüsümüzü. Hep yabancı zaten de böyle. İsterseniz kendiniz de Google'dan indirebilirsiniz resim. Mesela ben şunu çok beğendim. Şunu ekrana dokunursanız şöyle iki parmağınızla yakınlaştırabilirsiniz şablonu. Şöyle örneğin şu şekilde durması gayet güzel. Siz dilediğinizi seçebilirsiniz. Sonra üstte silgi var sol tarafta. Üstte, ortada, en üstte. Onun yanındaki iki tane kareye dokunuyoruz. Çoğalt, yukarı aşağı çoğalt diyoruz. Çoğalta basıyoruz. Aynısından bir tane daha geliyor. Onu da şöyle parmağımızla yine küçültüyoruz şablonu. Yan tarafa kaydırıyoruz. Bunu da diğer tarafına şöyle hizalıyoruz. Bu tamamdır. Bu bizim için yeterli. Görmüş olduğunuz gibi resmi oraya monte ettik. Şimdi yazıya geleceğiz. Arkaya da illaki güzel bir şeyler düşüneceğiz. Şimdi yine çıkartmalar yazıyoruz. Yine arama butonuna Anneler Günü görmüş olduğunuz gibi yine geldi. Türkçe karakter yazısı bulmam gerekir. Dilediğinizi siz yapabilirsiniz dediğim gibi. Buraya biraz yüklense aslında Anneler Günü yazısı Türkçe karakter daha güzel olurmuş. Videoda biraz kesintiler yapacağım ki kısa olsun diye, sizin de canınız sıkılmasın, rahatlıkla güzelce izleyebilin diye. Evet. Canım annem yazınca çıkıyor yazı, görüyorsunuz. Anneler Günü yazmayın. Canım annem yazınca bu şekilde Türkçe karakterler çıkıyor önümüze. Ama pek fazla yokmuş. Birkaç tane seçeceğiz mecbur. Bu şekilde canım annemi alalım şuradan bir. Yazıyı illaki büyüteceğiz ki daha güzel, daha şekilli olsun diye. Aynen bu şekilde.
Başka da büyümüyor zaten. Bu şekilde yapacağız. İdareten. Evet. Sol tarafa miktarı sol tarafa çektiğimizde yazı kalınlaşmış oldu. Şöyle netliğe gidelim. Evet. Bu şekilde de netleşti. Kontrast diyelim. Bu şekilde daha da güzel oldu. Renk tonu açıldı. Renk görmüş olduğunuz gibi bu şekilde de ayar verebilirsiniz. Vurgular diyelim. Evet. Bu şekilde iyi oldu. Dokunarak dediğim gibi üstte iki kare olana dokunuyoruz. Çoğalt diyoruz. Aynısından bir tane daha buraya gelmiş oldu. Ve aynısını buraya yapıyoruz. Şöyle sola çekelim az. Şu boşluğa da bir şeyler yapalım diye. Şu şekilde iyi. Başka bir şeyler daha koymak için. Arkaya da bakalım canım annem yazalım diye. Evet. Bakalım burada ne vardı? Şu nasılmış? Evet. Bunu belirlememiz lazım tabii ki. Evet, şimdi oldu. Şunu biraz ama doğru otobüsün şurasındaki şeyi unutmayalım arkadaşlar. Otobüsün üstündeki klimayı şöyle yapalım ve ayarlara diyelim, belirlensin. Kontrast diyelim. Renk tonu böyle mavimsi. Böyle kırmızı mı olsun? Kırmızı olsun biraz. Evet. Şimdi bu da tamam. Evet, opaklıktan gördüğünüz gibi kırmızı yaptık. Evet diyoruz. Okey tikine basıyoruz. Tekrar çıkartmalar. Oraya da şu anneler günü yazısından bulmuştum. Kalp koyalım arkasına da. Ya da şunu şöyle yapalım. Şu boşluklar kapansın diye. Bu sadece bu şekilde görsel için yapıyorum. Siz dilediğiniz gibi yaparsınız dediğim gibi. Çoğalt diyoruz. Aynısını şuraya yakınlaştırıp olmadıysa şöyle geri tuşu yapıyoruz. Tekrar çıkartmalar diyoruz. Evet, burada Şu şekilde olsun. Opaklık tamam. Kontrast verebiliriz. Şöyle. Doygunluk. Pek fazla bir şey yapmadı. Şöyle renk tonu. Neyse bu şekilde iyidir. Aşağıya şu yazı gelecek şekilde. Böyle olsun. İlla da tam gözükecek diye bir şey yok. Evet, bu da tamam. Arkaya da kalbi yaptık mı şu boşlukları da doldurabiliriz. Şu şey siyah yüzünden aslında ben şurayla gözüktüğü için, yoksa onu normalde biraz kaydırmamız lazım. Neyse, çıkartmalar diyelim. Kalbi de arkaya yerleştirdik mi? O altın kalp vardı. Şu da güzel aslında, kıpkırmızı. Mother Days. I love you mom. O da güzel ama öyle yoğunluk olmasını istemiyorum ben. İşte burada. Bunu da şöyle şuraya kaydırarak, evet, bu şekilde iyi. Düşünelim. Arkasındaki havalandırmayı ona göre yapalım. Burada doygunluğu siz, opaklık ayarları, kontrast bu şekilde siz ayarlayın isterseniz. Evet, şu şekilde. Biraz belirli olsun bence. Netlik diyelim. Doygunluk. Böyle renk değişiyor işte. Renk tonu. Bakın böyle isterseniz bu şekilde rengi değiştirebilirsiniz. Şöyle pembeye yakın olsun. Bayan olduğu için, annemiz olduğu için, ya da kırmızı da yapabilirsiniz. Araçta zaten hiç kırmızı pek fazla olmadı. Evet, bu güzel oldu. Şimdi şu ön tarafı için ve şu canım annem ve çiçeğin olduğu tarafı yapalım. Tike dokunuyoruz. Sağ üst köşede okeyliyoruz. Çıkartmalar diyelim. Yine anneler gününe basıyoruz. Arama motoruna.
Şu I love you yazısı güzel aslında. Başka bir I love you var mı acaba? Ya da şu anne altlara, bayağı altlara inerek şu anne yazısını koymak istiyorum ben. Hem kalpli, bayağı kalpli. Şöyle. Şu yazı işi bu şey, o siyah şey işi bozuyor işte orada. Bu şekilde iyi. Aynısını şuraya üstte kareye dokunuyoruz yine. Çoğalt diyoruz. Aynısını üstte yapıyoruz. Evet, bu şekilde iyi. Tike basıyoruz, okeyliyoruz. Bu şekilde yeter bence. Fazlası iyi olmaz. Evet arkadaşlar, bu şablonumuz hazır. Otobüsümüzü bu şekilde şablona yerleştirdik. Üstteki sağ aşağı olan oka, şuna, şuraya dokunuyoruz. Gördüğünüz gibi fotoğraf galeriye kaydedildi. Buradan çıkış yapıyoruz. Fotoğraf boyutlandırmaya gireceğiz. Çıkış yapıyoruz. Evet, çıktık. Şurada görmüş olduğunuz gibi yan yana zaten şuradaki basıyoruz. En son foto gelecektir zaten. Evet, en üstte fotoğrafları seçe tıklıyoruz. Dediğim gibi otobüs şablonu Travego X için.
Siz isterseniz diğerleriyle yapabilirsiniz. Evet. Hemen geldi zaten en solda, en üstte. Üstüne tıklıyoruz. Yeniden boyutlandırma var aşağıda. Yazısı zaten belirtili şekilde. Yeniden boyutlandırmaya tıklıyoruz. 1024 çarpı 1024 yapıyoruz.
Ve reklamın geçmesini bekleyeceğiz.
Çıkış yapıyoruz. Tamamen çıkış yapıyoruz buradan da. Buradan Bus Simulator'a giriş yapacağız. Nedense birkaç gündür Bus Simulator'da sıkıntı var. Bilmiyorum sizde de aynı mı? Sefer yapamıyorum. Seferi yaptıktan sonra molaya giriyor ya da ne bileyim bir arıza çıkarıyor. Seferi tamamlayamıyorum. Yani kısa seferi yapabiliyorum. Şöyle 50-100 kilometrelikleri. Mesela 1000-1500 yaptığım zaman olmuyor. Bakın, tamamlanmamış seferiniz var diyor. Devam etmek ister misiniz? Yapıyorum bu şekilde. Giriş yapıyor ama devam edemiyorum. Karartı var ekranda. Bu güncelleme sonrası bu şekilde oldu aslında. İptal diyelim ya da başla diyelim. İptal etmedik. Evet. Şoförlerimiz döndü. Bir reklam olacak. Garaj diyoruz. Tabi buradan Travego X için şöyle seç yapıyoruz. Otobüsümüzü seçtik. Skinler diyoruz. Siz indirmediyseniz skin indir yazıyor, görüyorsunuz sol alt köşede. Dokunuyoruz. Skin paketiniz bulunmamaktadır. Dilerseniz falan filan buraya geçin. Bunu indirmiyoruz. Çıkış yapıyoruz. Ekleye basıyoruz. Ekle diyoruz. Galeri diyoruz. Zaten galeride de var. İzin ver. Bunlara izin vermemiz gerekir. Yeniden boyutlandırılmış foto diyoruz. Ya da galeride de var zaten. Ama siz yeniden boyutlandırmaya girin. Ve solda üst köşede görüyorsunuz. Basıyoruz. Gördüğünüz gibi mavi tik oldu. Beyaz tik daha doğrusu mavinin içinde. Kullan yapıyoruz. Basıyoruz. Seçilen skin, skinlerin altına eklendi. Buradan çıkıyoruz. Skinler diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi My Skin 1 Travego X üstüne dokunuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yeşil oldu yazı. Tamam diyoruz. Ve otobüsümüz bu şekilde hazır.
Biraz yazıyı büyüttüğümüz için bulanık oldu ama olsun. Önemli olan yapmaktı. Bu şekilde daha da güzel yapabilirsiniz siz. Bütün anneler güzeldir. Bütün annelere gelsin bu. Herkesin anneler gününü de buradan kutluyorum. Bütün annelerin de ellerinden öpüyorum. Videom buraya kadardı arkadaşlar. İnşallah 500'ün üstünde dediğim gibi beğeni gelirse tüm liglerimizde Süper Lig olsun, birincilik olsun takımlarının takım otobüsünü yapacağım. Yani orijinal bulamasam da Google'dan bakacağım. İşte Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon, Sivas, Antalya falan filan hepsinin gerçek otobüs şablonuna bakacağım. Resmine bakacağım. Otobüsü nasılsa ona göre yapacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.